Makyaj yaptırmamıştı. Şimdi içeride telefonla oynuyor. Bomba patlasa duymaz. Yeni aldığım makyaj malzemelerini deneyeceğim. Gördünüz mü? Pasparlak. Çok güzel parlıyor şimdi şimdi. Portakala benziyor. Nasıl oldum? Güzel oldum ama biraz daha süreyim. Biraz daha süreyim buralarıma da.
Kız Melek. Kardeşin nerede kız? Ne bileyim anne, senin bücür kızın nerede ya? Peşinden mi koşacağım? Gömülmüşsün yine telefona, kalk bak şu kardeşine, kesin bir işler karıştırıyor, sesi çıkmıyor. Of tamam bakıyorum. Minasu! Minasu! Nereye gittin yine? Eyvah yakalanacağım. Efendim abla? Sesi çıkmıyor bunun, kesin benim eşyalarımı karıştırıyor. Minasu! Nerede? Ne yapıyorsun sen Minasu, geri zekalı mısın? Abla, abla duy abla. Geri zekalı. 900 TL'ye aldım ben orucu, 900. Daha kendim sürmedim, kapağını açmadım. Ne? 900 TL mi? Ben sana kırmızı kalemimi verdim. Kız sen bir ruja 900 lira mı verdin? Anne sence şu an konumuz o mu? Görmüyor musun kızın ne hale getirmiş eşyalarımı ya? Ya ben sana 1857 kere demedim mi benim rujuma dokunma diye. Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor, senin rujun oluyor. Çünkü senin dudaklarına değiyor. Sen var ya sen bittin bu sefer. Anne sakın aramıza girme. Sen bu sefer bittin. Seni geberteceğim, gel buraya. <laughs> Abla yapma. Abi daha ellemeyeceğim.